Meral Akşener'in önüne dosyalar kondu MİT tarafından. O konan dosyalar içerisinde parti yönetiminden özellikle de Ümit Dikbayır gibi finans işlerinde partide çok öne çıkan isimler ve birkaç milletvekili parti içerisinde usulsüzlükler tespit ediyorlar. Paranın çarçur edildiğini tespit ediyorlar ve bunun üzerine gidip bir araştırma yapıyorlar ve Meral Akşener'e bunu sormuyorlar. Diyorlar ki dosyayı önce hazırlayalım, sonra genel başkana iletiriz. Dosyayı derinleştirdikçe karşılarına Meral Akşener'in oğlu çıkıyor. Bankalarla görüşmeler yapıyorlar. Farklı yerlerde hesaplarla bakıyorlar ki Meral Akşener'in oğlu partinin parasını kendi menfaatine ticarete dönüştürmüş. MİT de Meral Akşener'e bunların bunu yaptığına dair dosya götürüyor. Meral Akşener'e sözüm ona iyilik yapıyor. Diyor ki senin parti içerisinde şöyle çalışma, senden habersiz böyle çalışma yürüten isimler bunlar. 5 isim. Ve bunlar da senin oğlunun da işin içinde olduğuna dair bir şey yayınlayacaklar deyince Meral Akşener parti içerisinde operasyonla bu isimleri tasfiye etti. Ve o zamandan sonra da zaten Meral Akşener bir anda, tırnak içinde söylüyorum, kendi devletine tekrar yeniden minnet duyacak hale geliyor.